Evet dostlar, Eskişehir'den, Çalgıhane'den herkese çok selam. Bugün ilk canlı yayınımız olacak. <laughs> Daha önce atölyeden bir deneme canlı yayını yapmıştık Altan Hocam'la. Bugün e, size bir yandan ben de yayını görmek istiyorum. Ama göremiyorum. <laughs> Bugün size mesleğimizle ilgili bazı şeylerden bahsedeceğim. Belki enstrüman yapımına, bakımına, tamirine merak olanlar vardır aranızda. Kısa bir yayın olacak. Evet, canlı yayını göremiyorum maalesef. Çok pardon. Bekletiyorum sizi ama. Neyse. Bugün önce gitarın bölümlerinden bahsedelim. Parçalarından. Klasik gitar üstüne bir konu seçtim. Önce gitarı bir tanıyalım. Klasik gitar. Gitarımız genel olarak iki parçadan oluşur. Gitarın gövdesi, akustik e, kutu denir. E, akustik alan denebilir. Bir de gitarımızın sapı. Genelde gitarlarda ağaç olarak sert ağaçlar tercih edilir. Yani gövdenin yanları ve arkası için. Bunlar maun, e, ceviz, gül, pelesenk gibi ağaçlar olabilir. Sapta da aynı şekilde sert ağaçlar daha çok tercih edilir. Maun cinsleri, akça ağaç, gürgen gibi ağaçlar. E, kapakta ise tam tersi yumuşak ağaçlar tercih edilir. Bunlar ladin, köknar ve sedir gibi ağaçlar olur. Evet, şu an canlı yayını göremiyorum, kendimi göremiyorum. <laughs> Kusura bakmayın bir hata yaparsam.
Evet. E, sesin oluştuğu alan şu ön tarafta gördüğünüz göğüs dediğimiz ses tablasıdır. Ee, sonra gitarımızın tuşesi var. Üstünde perdelerin bulunduğu. Bunda da sert ağaçlar tercih edilir. Hint gülü ve abanoz gibi ağaçlar tercih edilir. Yani klasik gitar için konuşuyorum. Bir de akort yapmaya yarayan burgularımızın bulunduğu burguluk kısmı olur. Evet. Bunlar da gitarımızın burguları. Mekanik burgular. Şu şekilde üçlü gruplar halinde takılırlar. Böyle. Gitarımızın tellerinin gerginliğini ayarlarız ve akordumuzu yapmış oluruz. İsterseniz biraz gitarın genel bakımından, temizliğinden bahsedeyim. Yani kendi başınıza yapabileceğiniz temizliklerden bahsedeceğim, bakımlardan. Öncelikle her zaman gitarınızın her tarafını kontrol edin. Çünkü gitar sürekli yüksek bir basınç altında durur, akortlu vaziyetteyken. Yani bir klasik gitar için standart akorttayken tellerin gitara yaptığı baskı altmış kilogram civarındadır. Müthiş bir baskı. Bu yüzden gitarımızda açılmalar, çatlamalar, kırılmalar kendi kendine bile oluşabilir. Dikkat etmeniz gereken yerleri bahsedeceğim. Mesela gitarımızın alt köprüsü. Buna dikkat etmemiz gerekir. Şurada köprünün altında herhangi bir boşluk oluşmaması gerekir. Çünkü gitarımız akortluyken teller bu eşiği öne doğru çeker. Öne doğru çektiğinde de bazen eşiğin altından yapışma yüzeyden ayrılmalar meydana gelebilir. Bu bir. Sonra en çok başımıza gelen diğer bir sıkıntı sap dibinde. Yani şu gördüğünüz kısım, şurası da dahil. Yani sapın gövdeyle birleştiği yerde çatlak ya da açılma var mı diye sürekli sık sık kontrol etmemiz gerekir. Aynı zamanda gitarın bir zayıf noktası daha. Şurada, mesela şu gitarda, şurada görüyor musunuz bir renk farklılığı var. Şurada bir renk farklılığı var, görüyor musunuz? Burada sapta bir ek mevcut. Ee, gitarlar genelde buradan da ufak bir darbeyle bile kırılabiliyor. Bunları kontrol etmemiz lazım sürekli. Yani gözle kontrol edilebilecek, anlaşılabilecek sıkıntılar bunlar. Bazı klasik gitarlarda demin gösterdiğim ek olmayabiliyor. Bazı gitarlarda, pardon, şu ışığı bir ayarlayayım. Ek şurada olabiliyor.
Oradan da çatlak olabiliyor. Bunları sürekli gözle kontrol etmeniz gerekir. Eğer fark etmezseniz, o şekilde kullanmaya devam ederseniz gitarınızı, o çatlaklar, kırıklar daha çok açılmaya devam edebilir. Yani başta fark ederseniz eğer tamiri kolay olur, yanaştırması kolay olur. Uzun süre baskı altında çatlak vaziyette kalırsa o çatlaklar daha çok açılır ve sap o eğime alışır. Bir daha yerine oturtmama, oturtamama şansımız olabilir. Evet, gitardan genel olarak bahsettik. Klasik gitar için konuşuyoruz bugün. Mesela gitarınızın tellerini değiştireceksiniz değil mi? Tellerinizi söktünüz. Ondan sonra tuşe temizliğini yapmanız gerekiyor. Uzun ömürlü bir gitarınızın olmasını istiyorsanız eğer. Gitar tuşesinde genelde cila olmaz. Genelde cila olmaz. O yüzden tuşeyi bir şekilde dış etkenlere karşı e, korumamız gerekiyor. Bunları nasıl yapıyoruz? Çeşitli kullandığımız yağlar var. Evet, şu an canlı yayını ben de gördüm. Biraz gecikmeli geliyor. Güzel. Tamam. Kusura bakmayın, şimdiye kadar bir şeyler yazdıysanız, sorular sorduysanız göremedim. Biraz acemiliğimize geldi. Ee, evet. Yani şimdi gitarımızın tellerini söktüğümüzde bir şekilde burayı temizlememiz gerekiyor. Çeşitli temizlemek için çeşitli kullandığımız malzemelerimiz var. Mesela en çok kullanılan malzeme limon yağı. Çok asitik bir yağdır. Ve tuşenin üstünde kalan kalıntıları, pislikleri temizlemek için kullanılır. Aynı zamanda tuşeyi besler. Ondan sonra bebek yağı. Bu da çıplak ağaca uygulanır ve ağaçta bir cilalı bir yüzey varmış gibi oluşturur. Nemden e, tuşemizi korur. E, çeşitli farklı yağlar da kullanılabilir. Makine yağı da kullanılabilir. Bu da besleyici bir yağdır. Pardon. Evet. İsterseniz uygulamasına geçeyim. Bilmiyorum nasıl gözükecek ama tellerimizi söktük. Şöyle koyayım. Evet. Gitarı ters bağladım. Limon yağımızı alıyoruz.
Ha, arkadaşlar bu arada eğer tuşe uzun zamandır temizlenmediyse üstünde kir tabakası, kalın bir kir tabakası da oluşmuş olabilir. Onun içinde sistire dediğimiz, şu şekilde göstereyim, metal spatula benzeri bir şey kullanıyoruz. Bu da kazımak, yüzey düzeltmek için falan kullanılır. Evet. Ama bunu e, kendiniz uygulamayın. Tuşenize ciddi zarar verebilirsiniz. Ben de kullanmayı pek tercih etmem. Ama şu an bu gitarın tuşesinde kirler biraz fazla birikmiş. Yağla temizlenecek gibi değil. Şu şekilde sistreyi tutarak tuşemizin tahta kısmını yavaş yavaş üstünden fazla derin girmeden üstündeki pislikleri kazıyoruz. Dediğim gibi bunu kendi başınıza uygulamanızı tavsiye etmem. Sık sık yapılmaması gereken bir şey aynı zamanda. Birazdan yakından göstereceğim. Tuşenin üstünden ne kadar pislik tabakası çıktığını. Bu canlı yayın da çok zormuş. <laughs> Sanki kendi kendime konuşuyormuşum, deliymişim gibi geliyor. <laughs> Evet.
Evet. Gerisi temiz gibi gözüküyor son fretlerimiz. Şimdi şöyle yakından göstereyim size. Fretlerden çıkan pisliği görüyorsunuz. Evet, gitarınızı sık sık temizlemezseniz, temiz bakmazsanız sonuç bu. Şimdi yerden sökelim. Evet. Gitarımızın tuşesindeki pislikleri kazıdık. Biriken yağ tabakası, pislik kazındı. Şimdi limon yağı ile tuşemizde kalan diğer kalıntıları şöyle bir pamukla, limon yağıyla bastıra bastıra temizleyeceğiz. Arkadaşlar bu limon yağı için e, çeşitli tel markaları, gitar markaları paketleyip bu limon yağını satıyorlar. Müzik aletleri satan mağazalarda bulabilirsiniz. Ama o şekilde alınca çok pahalı oluyor. Ben genelde aktardan temin ediyorum. Yani baharatçılar, bitkisel yağ satan, aromatik yağlar satan yerlerden bunu temin edebilirsiniz. Çok daha ucuz olur. Evet. Şu an şöyle yakından göstereyim. Görüyor musunuz bakın. Bu şekilde bastıra bastıra kalan kalıntılarımızı temizliyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün canlı yayında yazdığınız yorumları, sorduğunuz soruları göremiyorum. Biraz hazır, hazırlıksız e, oldu. İlk yayının, ilk canlı yayının tecrübesizliği, amatörlük. Bugünlük böyle olsun. Bir dahaki canlı yayınımızda soru cevap olarak merak ettiğiniz şeyleri yanıtlayacağım. Evet. En son perdeye kadar bu şekilde limon yağıyla tuşemizi temizliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, limon yağının temizleyici özelliği vardır. Çok asitik bir yağ olduğu için pislikleri kabartır, kalıntıları kabartır ve temizlememizi sağlar. Ama uçucu bir yağdır aynı zamanda. Yani tuşe üstünde bir koruyuculuğu pek olmuyor. O yüzden limon yağıyla temizledikten sonra daha kalıcı, asitik olmayan bir yağ ile tuşeyi yağlamamız gerekiyor. Bu tuşe üstünde bir tabaka oluşturarak ağaç e, aynı zamanda bu uygulayacağımız yağ emer ve bir koruyucu tabaka oluşmuş olur üstünde. Bu işlemde de bebek yağı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz makine yağı kullanabilirsiniz. Fark etmez. Tercih meselesi. Evet. Ben makine yağı ile yapacağım. Evet. Perdelerin arasına şöyle yakından göstereyim yine. Evet. Şu şekilde yağımızı sürüyoruz. Bakın gördünüz mü? Matlaştı bile. Limon yağı matlaştı. Yani büyük bir kısmı uçtu. Evet, bütün perdelerin arasına bu yağı sürdüm ve pamukla yayacağım bunu. Yine küçük bir parça pamuk alıyoruz. Bu herhangi bir bez de olabilir. Herhangi bir şey. Evet. Evet, gitarda tuşe bakımı önemlidir. Evet, yağımızı tuşenin her tarafına eşit miktarda yayıyoruz. Evet. Çok güzel. Evet, tuşemizin her tarafını yağladık. Ve biraz ağacın yağı emmesini bekleyeceğiz. Evet. Bu arada biraz mesleğimizden bahsedelim. Ee, yakın zamana kadar mesleğimizde, yani enstrüman yapımında geleneksel olarak bu meslek aktarılmıştı usta çırak ilişkisiyle. Çoğunlukla hala öyle oluyor. Ben e, üniversitede çalgı yapım, bakım onarım bölümü okudum Anadolu Üniversitesi'nde. E, Altan Hocam da oradan mezundur. Zaten tanışıklığımız oradan. E, Ben bu işi e, okulda öğrendim. Aynı zamanda okulda okurken dışarıda ustam da vardı. Ercan Usta, Eskişehirli e, olanlar ya da Eskişehir'e gelmiş olanlar belki tanırlar. E, yani iki tane ustam vardı. Okulda hocam, dışarıda ustam. E, hepsinden farklı şeyler öğrendim. Farklı şeyler kattı bana. Eğer bu mesleği yapmak istiyorsanız konservatuarların çalgı yapım bölümlerini okuyabilirsiniz. Ya da bu mesleği yapan ustaların yanında çıraklık yaparak bu meslekte kendinizi geliştirebilirsiniz. Tabii ilk önce müziğe ilginiz olması lazım. Bir enstrüman çalıyor olmanız lazım. Öyle. E tabii bir de bu işlere yeteneğinizin olması lazım. Evet. Şu an tuşemiz artık yağı emdi. Görüyorsunuz bakın ne güzel tertemiz oldu. Biraz karanlık düşüyor ama ışığı da ayarlayamadık, kusura bakmayın. Evet. Evet. Tuşemiz yağı emdi. Yine bir pamuk, bez ya da peçete gibi bir şeyle ben yine pamukla yapacağım. Yağın fazlasını siliyoruz. Evet. Yağın fazlasını sildik ve tuşemizin bakımı tamamlanmış oldu. Onun dışında gitarın gövdeli, gövdesinde cilalı kısımlarını yani hafif nemli bir bezle silebilirsiniz. Poliş uygulayabilirsiniz. Farklı polişler var, mobilya cilaları. Gitarınızın üstündeki cilaya uygun olarak farklı polişler de uygulayabilirsiniz. Eğer alkol bazlı bir cilanız yoksa alkolle, kolonyayla falan temizleyebilirsiniz. Ee, yani şu an gitarımız artık tellere takılmaya hazır. Bakımı olmuş durumda. Ee, şu an muhtemelen yayında mesajlar geliyordur. Ben göremiyorum. Kusura bakmayın. Chat'i göremiyorum şu an. Bir daha bakıyorum. Maalesef. Evet, yorumları göremiyorum şu an. Uygulamayla bağlanmadığım için sanırım yorumları göremiyorum. Şimdi Yine sizin yapamayacağınız bir kısmından bahsedeyim. E, bu gitar tuşu ve fret bakımının. Mesela fretleri de e, parlatıyoruz bu genel bakım ayarlarda. Bakın fretler şu an mat. Şu şekilde gitarımızın fretlerinin arasını bantlarla kapatarak makineyle, polisaj makinesi ile, yani dönen bir fırça ile fretleri parlatıyoruz. Şimdi onu gösteremeyeceğim. Onu başka bir yayında gösteririz artık. Zamanla fretlerin üstünde, tabii metal olduğu için elimizin teriyle, suyla, yağla kararmalar, paslanmalar gerçekleşebiliyor. Onları da temizlememiz gerekiyor. Ee, onun için de polisaj makinesini kullanıyoruz. Onu da artık başka bir yayında gösteririm inşallah. Evet, soru alayım diyeceğim ama <laughs> maalesef göremiyorum sorularınızı. Eminim çok fazla sorunuz vardır. Zaten bugünkü yayın birazcık da bu şekilde deneme yayını gibi oldu. Biraz tecrübesizce oldu. Amatör bir yayın oldu. Merak ettiklerinizi başka bir yayında artık cevaplamaya çalışacağım. Bu mesleği yapmak isteyenlerin soracağı sorular olabilir. Amatör olarak enstrüman yapmak isteyenlerin soracağı sorular olabilir. Hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Evet, yayınımız bugünlük bu kadar olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eskişehir'den, Çalgıhane'den hepinize selamlar. Hoşça kalın.